Herkese merhabalar, Yeni Para'ya hoş geldiniz. Ben Kaan. Bugün Mart ayına girerken satın almayı planladığım yeni 4 hisseyi, 2025'in Şubat ayında bana temettü ödeyen 10 farklı şirketi ve bu şirketlerin arkasındaki son gelişmeleri ve geçtiğimiz ay temettü portföyümün bana tamamen pasif gelir olarak tüm vergilerden sonra lira bazında kazandırdığı para miktarını sizinle paylaşacağım. Buna ek olarak Şubat ayında borsa ve küresel ekonomiyi etkileyebilecek büyük başlıkları ve farkında olmanız gereken tüm gelişmeleri kısaca sizinle paylaşarak her hafta olduğu gibi yatırımcılık maceranızda size yardımcı olmaya çalışacağım. Eğer bunun gibi her hafta Yeni Para kanalında ekonomi ve yatırım stratejilerimi takip etmek hoşunuza gidiyorsa videolarımı beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Ayrıca kanalda hep söylediğim gibi yatırımcılıkla ilgili bana sorular da sorabileceğiniz videolarımı izlemek için beni GrønTV'den de takip edebilirsiniz. Kanala göstermeye devam ettiğiniz ilgi için hepinize çok teşekkür ederim. Hepinize iyi seyirler. Şubat ayı Avrupa liderlerinin Amerika'ya sunulacak bir Ukrayna barış planı üzerinde çalışırken Avrupa borsalarının oldukça yükseldiği, özellikle Avrupa savunma hisselerinin önemli fiyat artışları kaydederek bir sinyal verdiği, Euro ve sterlinin dolara karşı değer kazandığı, ABD'nin Kanada ve Meksika ile ticaret gerilimini daha da tırmandırdığı ve Amerikan yapay zeka odaklı teknoloji şirketlerinin Amerikan borsasındaki toplam değerlemenin neredeyse 3'te 2'sinden fazla bir değere eriştiği ve yaşanan tüm bu gelişmelerin sonucunda Amerikan borsa endeksi S&P 500'ün tam tamına %1,5'luk bir değer kaybettiği çalkantılı bir ayı geride bıraktık. Şubat ayı portföyümün tarihteki en kazançlı olduğu ay oldu ve temettü portföyüm Ocak ayına oranla Türk lirası bazında tam tamına yarım milyon lira daha fazla değer kazanarak tekrar büyük bir rekor kırdı ve borsada Amerika ve Avrupa arasındaki gerginliklerin sonunda yatırımcıların özellikle birazcık daha güvenilir liman olabilecek, spekülasyondan uzak ve temettü ödemeleriyle bilinen stabil şirketleri tercih etmesiyle bu hisselerde çok pozitif bir artışın yaşandığı güzel bir ayı geride bıraktık. Şubat 2025 itibariyle yatırım portföyüm tam tamına 1 milyon 233 bin Danimarka kronu, yani günümüz kur farkıyla yaklaşık 6 milyon 268 bin Türk lirası seviyesine geldi. Mart ayına baktığımız zaman portföyüme bu ay tam 4 hisse eklemeyi planlıyorum ve bu hisseler dünyanın en büyük restoran zinciri konumunda bulunan ve portföyümde ağırlığını arttıracağımı birkaç kere daha önce de tekrarladığım McDonald's, dünyanın en büyük meşrubat üreticisi ve Warren Buffett'ın imza yatırımlarından biri olarak tanınan Coca-Cola, portföyümde büyüme hisselerine ağırlık vermeye başladığım için Amerikan borsasındaki en değerli 500 firmayı içinde barındıran ve VOO koduyla işlem gören Vanguard S&P 500 ETF, Ve portföyümde bir diğer fon olan ve yüksek verimli küresel temettü hisselerini içinde barındıran VYMI koduyla işlem gören Vanguard All World High Dividend Yield ETF fonuyla toplamda yaklaşık 300 bin liralık bir yatırım yaparak temettü portföyümün bana ödediği pasif gelir miktarını daha da arttırmayı hedefliyorum. Şimdi lafı daha da uzatmadan gelin Şubat ayında temettü portföyümün bana ödediği pasif gelir miktarını ve bu gelirin arkasındaki şirketlerdeki son gelişmeleri konuşalım. Şubat ayında bana ödenen ilk temettüyü geçtiğimiz aylarda portföyümde ağırlığını arttırdığım ve Kanada'nın önde gelen bankalarından biri olan Scotiabank ödedi. Scotiabank kişisel ve ticari bankacılık, varlık yönetimi ve yatırım bankacılığı da dahil olmak üzere kapsamlı bir finansal hizmet sunan bir bankadır ve bankanın yatırımcılar arasında relative strength dediğimiz göreceli güç derecesi yakın zamanda analistler tarafından 67'den 71'e yükselerek şirketin gelişmiş teknik performansını yatırımcıların dikkatine sunmuştur. Bu gelişme hissenin ivme kazandığını ve finans sektöründe istikrar arayan yatırımcılar için güzel bir potansiyel olabileceği ve iyi bir seçenek olabileceğini gösterirken Scotiabank'in %6'ya yakın temettü verimi Şubat ayında bana tam tamına 2968 Türk Lirası ödedi. Şubat ayındaki ikinci temettümü dünyanın önde gelen küresel tütün ve tarım şirketlerinden biri olan Universal Corp ödedi. Universal Corp, dünya çapındaki üreticilere tütün tedarik ederek para kazanan dev bir firma olmasına ek olarak şirket sigara kullanımının küresel nüfusta azalmasıyla beraber oluşan talep düşüş riskini azaltmak için ürün yelpazesini çeşitlendirmeye ve yeni pazarlara açılmaya odaklandığı günleri geçiriyor. Şimdilik portföyüme daha fazla eklemeyi düşünmesem de özellikle kesintisiz temettü ödemesi ve değişen piyasa dinamiklerine uyum sağlayabilen hisse performansı nedeniyle birçok yatırımcı için ilgi çekici olabileceğini düşündüğüm bir şirket %6'lık bir temettü verimiyle Şubat ayında bana tam tamına 2358 Türk Lirası ödedi. Şubat ayındaki üçüncü temettümü dünya üzerinde birçok ülke ve bölgede telekomünikasyon, medya ve teknoloji hizmetleri sağlayan çok uluslu şirket AT&T ödedi. Portföyümde ağırlığını geçtiğimiz aylarda birazcık daha arttırdığım AT&T bu yıl %40'ın üzerinde çok önemli bir hisse fiyat artışı yaşadı ve ortalama borsa endekslerinden çok daha yüksek bir performans göstererek yatırımcılarını ödüllendirebildi. AT&T'nin ileriye dönük fiyat kazanç oranı önümüzdeki yılın kar projeksiyonlarının yaklaşık 11 katı seviyesinde seyrederken bu fiyatlarda oldukça ucuz bir değerlemeyle işlem görüyor ve buna ek olarak şirketin fiyatlandırma disiplini ve ağını geliştirmesine yönelik yaptığı yatırımları onu sürdürülebilir bir büyüme içinde iyi bir konuma getiriyor. AT&T %4'lük bir temettü verimiyle Şubat ayında bana tam tamına 2321 Türk Lirası ödedi. Şubat ayındaki dördüncü temettümü AT&T'nin en büyük rakiplerinden biri olan ve portföyümdeki bir başka telekomünikasyon devi olan Verizon ödedi.
Verizon kablosuz internet, geniş bant ve fiber optik telekomünikasyon hizmetleri sunan dev bir firmadır. Ancak bu yıl AT&T ve T-Mobile gibi rakiplerinin gerisinde kalarak mütevazi %13'lük bir fiyat artışı kaydetmiştir. Buna rağmen Verizon 2025'te beklenen gelir ve kazanç büyümesi nedeniyle analistlere göre cazip bir yatırım olmaya devam ediyor ve demin bahsettiğimiz rakibi AT&T'nin bile öngörülen büyümesini aşabilecek bir potansiyele sahiptir. 2025 kazanç tahminlerinin 9 katı üzerinden işlem gören Verizon, AT&T'den de daha düşük bir değerlemeyle işlem gördüğü için özellikle değer yatırımcıları için bu fiyatlarda iyi bir seçenek olabilir. Portföyümden çıkarmayı asla düşünmediğim Verizon, yaklaşık %6.2'lik bir temettü verimiyle Şubat ayında bana tam tamına 3327 Türk Lirası ödedi. Şubat ayındaki 5. temettümü geçtiğimiz ay portföyüme yeni eklediğim ve cebinizdeki kredi kartının büyük ihtimalle üreticisi olan Mastercard ödedi. Adını hepinizin duyduğuna emin olduğum Mastercard, elektronik ödemeleri kolaylaştıran dünya çapında bir ödeme teknolojisi şirketidir ve Mastercard dijital ve temassız ödeme çözümlerinin dünya çapında daha da yaygınlaşmasıyla kısa ve orta vadede yüksek bir net gelir büyümesi yakalayacağına inandığım şirketlerden biridir. Uzun vadede artan işletme giderleri ve kart sahiplerinde talebi arttırabilmek için sunduğu teşvikler şirketin kar marjını birazcık eritecek olsa da uzun vadede çok karlı olabileceğine inandığım şirkettir. Mastercard %0.5'lik az bir temettü verimiyle Şubat ayında bana tam tamına 48 Türk Lirası ödedi. Şubat ayındaki 6. temettümü Monthly Dividend Company, yani aylık temettü şirketi olarak da bilinen ve her ay temettü ödemesiyle temettü yatırımcıları arasında çok popüler olan Realty Income ödedi. Realty Income uzun vadede kira kontratlarına sahip, genellikle tek kiracılı mülklere yatırım yapan dev bir gayrimenkul yatırım ortaklığıdır ve şirketin yüksek mülk doluluk oranlarına sahip güçlü portföyü ve yeni mülk satın almaya odaklandığı büyüme stratejisiyle portföyümden asla çıkarmayı düşünmediğim bir hissedir. Realty Income her ay olduğu gibi Şubat ayında da %5,5'un üzerindeki temettü verimiyle bana tam tamına 391 Türk Lirası ödedi. Şubat ayındaki 7. temettümü portföyümde ağırlığı en yüksek ikinci şirket konumunda bulunan Amerikalı ilaç devi Abbvie ödedi. Abbvie, nadir hastalıklar için gelişmiş tedaviler geliştiren dev bir ilaç firmasıdır ve şirket Skyrizi ve Rinvoq adlı son derece iyi performans gösteren iki başarılı immünoloji ilacını piyasaya sürerek eskiden en büyük ilacı konumunda bulunan Humira'nın patentinin sona erdiği bu karanlık süreci kayıpsız bir şekilde atlatarak yatırımcıların da güven tazeledi. Abbvie bu iki yeni ilacının patenti sona eren Humira adlı ilacına oranla çok daha fazla satış potansiyeli olduğunu öngördüğü için doğru fiyatlarda portföyüme eklemeye devam edeceğim şirketlerden biridir. %3'ün üzerindeki temettü verimiyle Abbvie Şubat ayında bana tam tamına 3836 Türk Lirası ödedi. Şubat ayındaki 8. temettümü her ay olduğu gibi Main Street Capital ödedi. Main Street Capital, küçük ve orta büyüklükteki şirketlere uzun vadeli borç ve öz sermaye sağlayan bir yatırım şirketidir ve şirketin çeşitlendirilmiş yatırım portföyü ve sermaye artışı yaratmaya odaklanması özellikle 2024 yılında hisse fiyatında çok karlı bir performansla sonuçlandı. Her fırsatta portföyümde ağırlığını daha da arttırmayı düşündüğüm şirket %5'e yakın bir temettü verimiyle her ay olduğu gibi Şubat ayında da bana tam tamına 1058 Türk Lirası ödedi. Şubat ayındaki 9. temettümü geçtiğimiz ay portföyümde ağırlığını birazcık daha arttırdığım Procter & Gamble ödedi. Procter & Gamble, kişisel sağlık, hijyen ve ev bakım ürünleri dahil olmak üzere birçok farklı markasıyla dünyanın en büyük tüketici ürünleri şirketlerinden biridir ve şirket kar marjlarını arttırmak için üretkenliğe ve maliyet tasarrufu planlarına odaklandığı bir 2025 stratejisiyle yatırımcılarında heyecan yaratmayı başarmıştır. Bunun tersine Çin'deki talep düşüşü, jeopolitik gerginlikler ve döviz oynaklığı gibi zorluklar şirketin kısa ve orta vadeli yatırımcıları için bir endişe kaynağı olsa da şirket güçlü marka portföyü ve küresel varlığıyla her fırsatta portföyümde ağırlığını arttıracağım hisselerden biridir. %2,5'a yakın bir temettü verimiyle Procter & Gamble Şubat ayında bana tam tamına 1588 Türk Lirası ödedi. Şubat ayındaki 10. ve son temettümü yine geçtiğimiz ay portföyümde ağırlığını birazcık daha arttırdığım küresel kahve devi olan şirket Starbucks ödedi. Starbucks inanılmaz kolayca erişilebilir ve yaygın bir mağaza ağı aracılığıyla dünya üzerindeki neredeyse her ülkede ve şehirde kahve ve yiyecek satan dev bir restoran zinciridir ve şirketin yeni CEO'suyla birlikte restoran sayılarını daha da arttırma ve yeni ürün keşfetme konusundaki stratejik odağı son aylardaki hisse fiyatındaki artışı tetikledi. Bunun dışında Starbucks'ın müşteri deneyimini iyileştirme ve değişen tüketici tercihlerine uyum sağlama stratejisi de orta ve uzun vadede onu rekabetçi kahve sektöründe sürdürülebilir bir şekilde lider konumunda devam etmesine yardımcı olacaktır. Benim de her fırsatta ekleme yapmaya devam edeceğim Starbucks, Şubat ayında bana tam tamına 778 Türk Lirası ödedi. Tüm bu temettüleri topladığımızda temettü portföyüm 2025'in Şubat ayında bana tamamen pasif gelir olarak tam tamına 18.670 Türk Lirası ödedi. Biliyorum bunu kanalda sıkça söylüyorum ama lütfen daha önce de söylediğim gibi benim yatırım portföyümü bir yatırım tavsiyesi olarak almayın. Çünkü hepimizin yatırım yapmaktaki amacı ve hisselerden beklentileri de farklı olduğu için hepimizin yatırım yaptığı hisseler hepimizin ihtiyaçlarını karşılamayabilir. Beni dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Eğer sizin için hazırladığım videolar ve Yeni Para kanalı hoşunuza gidiyorsa lütfen az bir vaktinizi ayırıp videolarımı beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Videonun altında da yorum ve düşüncelerinizi benimle paylaşırsanız müsait olduğum zaman hepinize geri dönüş yapmaya çalışacağım. İzlediğiniz için hepinize tekrar çok teşekkür ederim. Yeni Para'da bir başka video ile tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, yatırım yapın.